Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yanımızda KİA XCEED var. Buradaki cat şöyle göstereyim. Buna geçelim. Buradaki XCEED bu daha donanımlı, daha güzel. Abisi oluyor yani, öyle diyeyim ben size. Arabada zaten yok yok yani bayağı güzel. 2020 model bir arabaya göre far sensörü, yağmur sensörü, sonrasında işte yokuş kalkış desteği, ABS, ASR, ESP hepsi var yani. Şöyle baktığımızda LED'lerimiz var. Gayet güzel, hoş olmuş. Mercekli bir farımız var. Sis farımız var. Bu şöyle bir bakalım. Şöyle gel. Prestige 1.6 136 beygirmiş. DCT şanzıman 4x2 2020 model. Şöyle özelliklere baktığımızda fiyatımız 398 lira. Kampanyalı fiyat yani, daha fazla indirim olmaz öyle diyeyim. Özellikleri yazıyor zaten, benim okumama gerek yok. Şöyle baktığımızda sunroofumuz var. Gayet güzel, hoş bir sunroofumuz var. Şöyle kaputumuza baktığımızda Mercedes'i andırıyor gerçekten. Önü falan Mercedes kaçmış biraz. Buralar böyle piyano bilek değil ama grimsi gibi, gri piyano pardon, öyle bir şey olmuş. Gayet güzel olmuş. Bunlar piyano bilek. Bu krom çıtalar piyano. Bu arada bir şey fark ettim. Kia piyano bileği çok kullanmış ama yakışıklı olmuş gerçekten. Spoilerlar falan hani gerçekten güzel olmuş araba. Şöyle yağmur sensörü falan da var zaten bunlarda. Şöyle geldiğimizde Evet. Alaşımlı bir jantlarımız var. Çelik jant. 4 frenle disk zaten. Bu arada jantlar çok güzel olmuş. Harika, çok beğendim. Evet, yakıt depomuz var şurada. Dizel. Gördüğünüz gibi AdBlue'su da var burada. Dizellerin hepsinde AdBlue var zaten. Bakın sunroofla balık sırtının arasına bakın. Tam yani yapmışlar. Gayet güzel olmuş görüntüsü. Hoş bir görüntüye sahip. Şöyle yandan baktığımızda, şöyle baktığımızda gerçekten Mercedes andırıyor. Şöyle gel. Sinyali falan da mevcut bakın. LED bu da gayet güzel olmuş. Piyano black yapmışlar. Beyazın yanında siyah çok güzel gitmiş bence. Burada da zaten kapı kilitleme var. Buna basınca kilitleniyor. Şöyle geldiğimizde evet. Gördüğünüz gibi bu tarafta otomatiklerimiz var. Buralar neymiş? Deri. Deri buralar. Hepsi deri. Buralar sert plastik. Yansıtıcı var burada, reflektör. Evet, şuralara geri döndüğümüzde bakın. Ayna katlaması var. Bu da sağ sol görüş açısını ayarlıyor aynaların. Oo, çok güzel. Koltuklar hafızalı. Bakın. Koltuklar düğmeli. Harika olmuş, beğendim. Süper. Kapı kolu falan muhteşem olmuş. XCEED harika. Benim onayımdan geçti. Evet, şöyle baktığımızda gayet güzel burası falan. Evet, şöyle gelelim. Burada ESP'miz var. Lastik basınç bu. Yani hani lastik iniyorsa falan onu şey yapıyor. Bu hold bagaj açıyor. Zaten göstergesi var. Burayı boş bırakmışlar. Bunlar da boş. Bu iç aydınlık. Bu far yüksekliğini ayarlıyor. Buraya geldiğimizde şöyle klima menfesi güzel olmuş. Buralar falan piyano black. Çok güzel bir özellik. Hayalet göstergemiz var. Şöyle gösterdiğimiz gibi. İç ekranı falan muhteşem olmuş. Yani çok beğendim. Tek sıkıntısı bence burası full piyano black yapsalarmış daha güzel olabilirmiş bence. Bu hoşuma gitmedi. Sürgülü bir bardaklığı var. Harika olmuş. Kolçağımız var şöyle. Bakın şöyle, o bayağı da yeterli yani. Gayet güzel olmuş. Şunu şöyle kapatalım. Şurada elektrikli bir el frenimiz var. Evet. Şuradan gördüğünüz gibi bu da ön sensörler. Start stopumuz var. Sport modu. Şurada 12 wattlık girişlerimiz var. Şarj soketi, çakmaklık, USB gayet güzel olmuş. Oha, direksiyon ısıtıcı var. Koltuk ısıtıcı, bakın ısıtıcılarımız var. Manuel galiba. Yok, otomatik, pardon. Otomatik bir klima, kapı kilitleme. Bunlar zaten rezidanslar. Ekran dokunmatik full. Çok hoşuma gitti. Güzel olmuş. Evet, direksiyonun F1 kulakçıkları var. DCT şanzıman.
7 ileri bir şanzımana sahip. Gayet iyi olmuş. Elektrikli kulakçıklar falan. Direksiyonun görüntüsü çok güzel. Krom detaylar, çıtalar yani çok harika olmuş. Sonrasında arama, cevaplama, kapatma, sesli komut, ses arttırma, azaltma. Bence böyle daha iyi olmuş. Buradan bilgi ekranını kontrol ediyor. Hız sabitleyici falan. Yani direksiyon dolu dolu olmuş. Düdük de bence çok güzel olmuş. Harika. Direksiyon da benim onayımdan geçti. Buralara baktığımızda böyle deri buralar. Full deri yani. Gayet güzel olmuş. Buralar böyle piyano bilek. Buralar derimsi. Daha güzel olmuş. Şöyle tepeye baktığımızda bir sunroofumuz var böyle. Gördüğünüz gibi buradan açılan kapanan. Evet. Yani sunroofumuz falan böyle. Yani güzel ya, geniş. Hani dar değil. Bazıları mesela böyle küçümencik oluyor. Kötü oluyor. Şurada gözlüklüğümüz var gördüğünüz gibi. Burada aydınlatmalar falan var. Şöyle makyaj aynamıza geçelim. Bakalım. Sürgülü bir makyaj aynamız var. Harika olmuş. Işığımız aslında ışığı buraya alabilirlerdi. Daha iyi olurdu. Koltuk çok hoşuma gitti. Oynatmalı. Böyle yani hakkını veriyor yani, güzel olmuş. Şöyle arka yaşam alanına geçtiğimizde gel şöyle, gel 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 gel. Bu kadar beklemiyordum. Arkada bile koltuk ısıtma var. Harika. Muhteşem olmuş. Buralar falan deri zaten. Araba gerçekten dolu olmuş. Dolu yapmışlar. Koltuklar yani deri değil ama buralar alkantara gibi, buralar deri. Öyle yani. Evet, arka baş mesafemiz gayet ideal ama 1.85'ten sonra zorlanabilir. Diz mesafemiz gayet iyi. Bu araba C segment olması lazım. Aynen C'dir. Şuraya baktığımızda sadece buraya aydınlatma koymuşlar. Diğer tarafta aydınlatma yok. Askılığımız var. Burada tutamacımız var. Şöyle gösterirsek şöyle tepeye doğru buraya kadar cam tavan olsaydı daha iyi olurdu. Evet, kolçağımız var böyle. Gayet güzel olmuş bardaklıkları falan. Elinizi koymak rahat yani. Şaft tünelimize baktığımızda şöyle geniş bir şaft tüneli var. Hani oturulur ya ama ayaklar tabii birazcık sıkıntılı. Klima menfezlerimiz falan var. Burada girişler olabilirdi ama koymamışlar. Bu arada Isofix bağlantıları da var. Çocuk kilidi de var. Hani güvenlik donanımları zaten 2020 model bir arabadan da fazla hani yok diyemezsin. Gerçekten yapmış adamlar. Bir de arka bagajına geçelim. Evet, şöyle bir de bagajını açalım.
Bagajı kilitli. Evet arkadaşlar, arka bagaj açılmıyor, kilitli. Evet, arka görüntüsüne baktığımızda gerçekten güzel bir görüntüsü var. Mercedes'i kaçırmışlar ama çok güzel olmuş. Şurada stop detaylar, cam falan gerçekten güzel olmuş. Sonrasında stoplarımız, bakın geri lambası burada. Sinyallerimiz de bunun içinde olması lazım büyük ihtimalle. Evet, şöyle difüzörler, arka asistanlarımız falan mevcut. Egzozlar boş buralar, gördüğünüz gibi egzoz altında. Yani gayet güzel bir araba, dolu dolu. Ve arka kameramız da mevcut. Evet, şöyle baktığımızda daha fazla anlatılacak bir şey yok. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz.